Bu birinci tur seçimler,
on dört Mayıs seçimlerinde aday gösterilmeyen C H P eski milletvekili Abdüllatif Şener, Halk T V'de kendisine yöneltilen istifa etmeyi düşünüyor musunuz sorusuna ben zaten istifa ettim diye yanıt verdi.
E siz Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapmaya devam edecek misiniz yoksa istifa etmeyi hiç düşünüyor musunuz?
ben istifa ettim zaten.
Ne zaman istifa ettiniz?
Oluyor.
Şener ayrıca Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermediğini dile getirdi. Şener, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ilk turunda Sinan Oğan'a oy verdiğini, ikinci turda ise geçersiz oy kullandığını söyledi.
Siz ikinci turda kime oy verdiniz?
Ben birinci turda e, Sinan'a, Sinan e, Oğan'a oy verdim.
Sinan, ha orada da Kılıçdaroğlu'na vermediniz.
Bir dakika, siz, siz Cumhuriyet Halk Partili olarak Sinan Oğan'a mı oy verdiniz?
İki, iki, ikinci istifa ettiğimi söyledim. İkinci turda ise ikinci turda ise geçersiz oy attım.
Bir dakika, siz on dört Mayıs seçimlerinden sonra istifa ettiğinizi açıklamıştınız. on dört Mayıs'ta daha istifa etmemişken, yani C H P'liyken nasıl Sinan Oğan'a oy verdiniz?
Verdim.
Şener'in açıklamaları sonrası canlı yayına bağlanan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Şener için çok sert ifadeler kullandı. Özcan, Kılıçdaroğlu'nu yıllarca sizin gibi badem bıyıklılara güvenerek siyaset yaptığı için eleştirdim diye konuştu.
Ben C H P'den aday olsaydım C H P'den oy, C H P'ye oy verecektim demeye getirdiniz. Ama C H P'den aday olamadığım için başka bir yere oy verdim dediniz. İşte sizin için, sizin gibiler için biz deriz ki parti varsa ben varım, parti yoksa ben yokum. İşte o anlayıştan geliyorsunuz. Sayın Kılıçdaroğlu'nu yıllarca ben bu yüzden eleştirdim.
Hiç ilgisi yok.
İşte sizin gibi e, badem bıyıklara güvenerek siyaset yapmaya çalıştığı için eleştirdim. Size verilecek çok fazla bir cevabım yok çünkü değmezsiniz.
Şener, ilk turda Sinan Oğan, ikinci turda ise geçersiz oy kullandığını belirttikten sonra gazeteci Barış Pehlivan, Şener'in sandık sonuçlarına ulaştı. Sonuçlara göre ilgili sandıkta geçersiz oy kullanılmadığı ortaya çıktı. Öte yandan C H P Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın da sosyal medyadan yaptığı paylaşımla Şener'in açıklamalarına gönderme yaparak ilk değil son olsun diye uğraşıyoruz mesajı verdi.